Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok ucuz.
Evet. Ama
Van'da var mı nohut dürüm? Ben hiç görmedim. Van'da nohut dürüm görmedim.
çok ilginç.
Sen gördün mü abicim?
Ben hiç görmedim. Çok şaşırdım ben.
Nohut dürüm 45 lira.
Çok güzeldi tadı.
Doyarsın bak.
Ben çok beğendim.
45 liraya doyarsın. Arkadaşlar selamlar. Yine kendimize geziyoruz.
Aynen.
Ne yapıyorsun?
Yemek yemeye gidiyoruz.
Hayır, kendime geziyorum.
Yani evet, bir Kürt hiçbir zaman yalnız.
Kendime geziyorum arkadaşlar. Çünkü ne yaparsa kendisiyle yapar. Şimdi yorumlara yazdınız. Ben dedim ki ya sizlerin önerisi var mı? Biriniz ciğerci Haşu yazmıştı. Biriniz kavurmacı Sinan yazmıştı. Biriniz çıtır lahmacun yazmıştı. Bugün o zaman yorumlardan bir yere gidelim.
Evet. Bugün
Yorumlarda en çok nereye yazılmıştı? 2-3 defa yazılmış. Yani bilmiyorum, bakalım kim yazmış. Demişlerdi ki bir tane nohutçu kavurmaca satıyor.
ciğerci Sinan.
Kavurmada satıyor bir yer var.
Ciğer kavurma falan yazmışlardı.
5 yolda. İnanın ben de bilmiyorum. Şu an yola koyulacağız.
Biz de yeri bilmiyoruz. İnşallah yeri bulabiliriz. Bulabilirsek oraya çekeriz. Bulamazsak başka bir yer.
Aynen. Yola koyulacağız ve ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Orayı bulmaya çalışacağız.
Merkez Bankası'nı sormaya gidiyoruz.
Arkada Merkez Bankası. Şimdi o zaman orayı bulmaya çalışalım.
La Casa de Van.
La Casa de Van.
Aynen. <laughs> Şimdi oraya çekmeye gidelim, inşallah yeri buluruz. Bulamazsak da başka seçenek.
Bulamazsak da başka yere çekeceğiz artık.
Aynen yer çekeceğiz.
Halka da sorarız. Haydi o zaman.
Halka mı sorarız?
Evet, yani halka.
Yani insanlara demek ki ben bir değişik bir tabir geldi.
Evet.
Mesela şimdilik çav çav.
Görüşürüz. Abi yorumlara yazmışlardı. Elsin'in arkasında. Elsin'in arkasındaysa o zaman bir arkasına gidelim.
Bu şey.
Abi bu arada şakasız, siz güzel tarif etmişsiniz.
Evet.
Elsin'in arkasıymış gerçekten. Şu an karşımızda. Ne çabuk geldi.
Çok hızlı. Biz bulamayacağımızı düşünmüştük aslında.
Neyse bir bakalım bura mıdır ama. Bakın ne yazmış. Aha.
Umarım doğru yere geliyoruz.
Yo buradır bura. Bak yazmıştı ki yoruma bir arkadaş.
Ciğer kavurma ya.
Yazmıştı ki ciğerci Sinan Usta. Bak Sinan Usta.
Doğru.
Herhalde ismi Sinan olan herkes şey oluyor. Etçi Sinan, Sinan Usta. Aşçı mı oluyor?
Bilmiyorum.
Neyse hadi gidelim gidelim. Valla merak ettik.
Evet arkadaşlar, şimdi mekanı bulduk ve geldik. Bakalım içeride gerçekten birkaç tane yorum geldi. Fiyatları ve lezzeti güzel mi? Bir bakacağız. Zaten şu an burada da fiyatlarımız var. Böyle Furkan Bey sizi yakından alalım. Bence fiyatları, dur ben de geleyim. <laughs> Bence fiyatları diğer yerlere göre uygun ve
Harbiden çok ucuz. 45 lira, 65 lira. Kavurma ne kadar?
mesela nohut dürüm çok ilginç geliyor açıkçası.
Van'da var. Van'da ilk mi yoksa soralım.
Hiç daha önce görmedim. Onu da abiyle bir konuşuruz. Şimdi gel içeri geçelim. Evet. Gel, burada abinin lezzetleri var.
Abi selamlar.
Merhaba, selam.
Nasılsınız abi, iyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Şimdi biz seni nasıl bulduk biliyor musun?
Evet,
Şimdi ben seni tanımıyorum, <laughs> sen beni tanımıyorsun.
evet,
Yorumlarda seni övdüler. Bizi buraya gönderdiler. Öğrenciler çok seni seviyor herhalde.
evet,
Biz de dedik gelelim bir bakalım gerçekten nasıl bu öğrenciler ya da öğrenci mi övendi bilmiyorum ama yorumlarda fiyatlar da uygun.
Bir de uygun fiyatlı olması bence öğrenci. Yani.
evet.
Neler var sende abi?
Ben öncelikle gelen misafirlerimize teşekkür ederim. Bizi size tavsiye eden arkadaşlara çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Bende Gaziantep nohut dürümü var.
Yeni bir yer keşfettik.
Bunu kuzu kemiğiyle haşlıyoruz. Böyle merhem gibi oluyor.
Hı hı.
Çok lezzetli bir ürün. Yani hem faydalı. Kemik suyundan yaptığımız için çok lezzetli bir ürün. Aynı zamanda çok ekonomik.
Bunun nohut dürümü 45 lira mıydı?
45 liraydı galiba, değil mi?
Evet, 45 lira.
Hı hı.
Peki sadece böyle mi veriyorsunuz yoksa ekstra bir şey?
Bunu dürüme çekiyoruz.
Hı hı.
Dürümün üzerine işte isteğe bağlı soğan ve maydanoz, limon, kimyon, pul biber.
Hı hı. Güzel oluyordur kesin.
Evet, çok güzel oluyor.
Nohut güzeldir.
He, içine salata falan koyuyor musunuz?
Ha, soğan maydanoz giriyor.
Aynen.
Hı.
Aha, evet.
O da salata gibi.
Çok güzel. Şöyle ben bu taraftan gelmek istiyorum. Buharlaşmasın. Gelebilirim değil mi?
Tabii tabii, buyurun.
Heh. Şu.
Bu Gaziantep'in kuzu ciğer kavurması. Bu Gaziantep'te yani en zengini ve en garibanın da yediği bir ürün. Yani çok lezzetli.
Bunu da mı dürüme koyuyorsun abi?
Ha, bunu da dürüme veriyoruz.
Tabakta bir şeyin var mı? Yoksa ben meraktan soruyorum.
Ha, porsiyon olarak da verebiliyoruz ama yani bunu İstanbul'da en sosyete mekana da gitseniz bunu dürümde yiyorlar. Bunun lezzeti dürümde yani.
Dürüm.
Yani yeni şekli budur yani.
Tabii bu.
Okey.
Evet.
Başka ne var abi sende?
Bu da mercimek çorbamız.
O da orada yazıyordu.
Evet. Bunu da yine kemik suyuyla yapıyoruz. Kuzu kemiğiyle. Çok lezzetli o da.
Et çorbası gibi duruyor.
Aha.
Hı hı. Okey.
Bu pilavımız. Yani pilav.
Düz pilav.
He, pilav yani.
Düz pilav.
Ekstra bir şey yok yani. Ama bulyon falan kullanmıyorum.
Bu. Heh.
Aha.
Neden abi?
Ya bulyon çünkü sağlığa çok zararlı.
Ama tane tane güzel.
Evet, güzel. Bulyon sağlığa çok zararlı bir üründür. Yani kullanılmaz yani.
Evet.
Evde de kullanıyorsanız kullanmayın yani.
Kızlar dersimizi almış pilavlar.
Özellikle damar için yani damarlarda tıkanma falan oluyor yani. Bu da tavuk sotemiz.
Bunu da mı dürüme koyuyoruz abi?
Ha, bunu da dürme. Aynı zamanda bunu nohutla da karıştırıyorum böyle. O da çok güzel oluyor.
Güzel.
Evet.
Senin valla görünüş olarak da çok lezzetli gözüküyor. Özellikle nohut dürümün çok dikkatimi çekti. Yani hiç yok, hiç yok yani çünkü denk gelmedim.
Farklı bir ürün yani. Evet.
Gerçekten harika bir tat. Yani yorumlarda kim bahsetmişse ona teşekkür etmeden geçemeyeceğiz. Açıkçası böyle bir lezzet beklemiyorduk. Ben hiç beklemiyordum. Hem inanılmaz ucuz hem de gerçekten çok lezzetliydi. Önce ciğer kavurma yedik, ardından nohut dürüm denedik. Şimdi size ciğer kavurmadan kısaca bir bahsedeyim. O kadar güzel ve o kadar hafifti ki oturup iki tane bile arda arda yerdim yani. Fiyatı da çok uygun yani 70 lira. Hadi biraz zam gelse bu ocaktan ötürü falan 80 olsun. Ama inanılmaz uygun ve inanılmaz güzel. Van'daki öğrenci arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu lezzeti mutlaka denemelisiniz.
Ciğer kavurmamızı yedik. Sıra ciğer kavurmaydı değil mi?
Evet.
Ciğer kavurmamızı yedik. Ben çok beğendim. Gerçekten herhalde bir oturuşta 2-3 tane yiyebilirim. Öğrenci arkadaşlar bence çok beğenir. Çok.
İkisi tavuklu mu?
Şimdi şöyle yaptık. Nasıl yaptık biliyor musun?
Benim bu tavuklu biliyorum.
Yarısı nohutlu, bir tanesini yarısı tavuklu, yarısını ikisini yarı sana yarı bana, bunun da yarısı bu tavuklu. Bak tavuğu gördüm.
Bu da tavuklu.
Ama ben tavuk çok severim. Hadi dene, tavuksuz dene. Yarısı tek tavuklu.
Tamam, bu tavuklu.
Hı, bak bu tavuksuz.
Tamam.
Dene bakalım. Beğenecek misin?
Tavukluyu deneyeceğim.
Dur bekle. Ne sipariş var?
Nohut dürüm. Çok objektif bir bakış açısıyla bekliyorum senden.
Değişik, güzel ama.
Değişik güzel ama nedir? Hangisidir ben? Tavukluyu mu deniyorsun?
Hı hı. Yani
Sen limon çok seversin.
evet. Şey yapmak nasıl mesela? Nohutu.
Bir ayran ver abi.
Böyle çok baharatlı gibi. Yani tadı güzel.
Nereye?
Ben sevdim.
Ne sipariş var şimdi? Nereye?
Ve tarif edemiyorum tadını.
Dön.
Mustafa sorsana seninkinde soğan olsun mu dedi.
<laughs> Bir sen ye.
Ben tavukluyu çok merak ediyorum. Çünkü tavuk soteyi dürüme koymak bence çok mantıklı. Ben evde olsaydım net dürüme koyardım.
Furkan en son bana izlet ya.
Okey. Okey abi.
Size çay da söyle.
Bu sade.
Şöyle. Bu sade değil, tavuklu. Ben zaten tavuklu severim ama bence bu tavuklu muazzamdır.
Tavuk yok ki bunda hani.
Kimin aklına gelmişse bence tavuk soteyi var ya, bu
Yani.
İşte Furkan o Antep'te de yok biliyor musun?
ekmeğin içine koymalılar.
Ben tavuk soteyi Vanlılar tavuğu çok sevdiği için yaptım. Bir gün kendim otururken dedim ki şu nohutla tavuğu karıştırayım dedim.
Hı.
Karıştırdım. Şimdi yani müşterilere sundum çok.
Muazzam.
Vallahi bir güzel olmuş. Değişik bir tadı var, güzel ama.
Bence çok güzel. İşte bu öğrenciyi bir tane doyurur.
Evet doyuruyor.
Ama diğerinden 3-4 tane bile yersin. O kadar hafif, hiç ağır değil.
Yok sıkıntı yok. Kuyruk yağı ya.
Aynen, çok güzel. Ben çok beğendim. Bu tavuklu güzel. Şimdi nohutlusunu deneyeceğiz. Bakalım. Çok iyi. Ben sana söyleyeyim abi. Sen niye keşfedilmemişsin?
Bir şey demedim.
Açıkçası ben abinin keşfedilmediğini düşünüyorum. Yani Van'da nohut dürüm ve 45 lira. Hiçbir şey. Yani o kadar ucuz ki inanılmaz bir şekilde yersin. Ve tavuklusunu abi üretmiş. Açıkçası ben çok beğendim. Gerçekten Şevket Usta'nın dönerinden sonra yedim. Baharatlı, güzel mi güzel. En güzel dönerlerden biri. Öğrenci olsam net buraya uğrardım yani.
Ve yemeğimizi yedik. Şimdi analiz vakti. Ta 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 tam.
Burada şey patlıyorum.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi abicim? Öncelikle bunu yorumda yazan arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle.
Fırat'tı bir de Latif miydi?
Galiba 3 kişi kadar yazmışlardı.
Yazmıştınız.
Aynen.
Abi bu arada gerçekten çok güzel bir yere geldik. Abinin samimiyeti çok iyiydi. Şeye yazmışlardı zaten. Neydi onun adı? Yorumlara yazmışlardı, samimiyeti çok iyi.
Yorumlarda zaten ekleriz.
Ekleyeceğim buraları tık tık diye.
Pıt pıt.
Aha, sonra sana sonrasını söyleyeyim. Abi çok ucuz. Ben sana söyleyeyim, çok ucuz. Yani ciğer kavurmayı 75 TL yiyorsun.
Kavurma. Hı.
Tam bir somun. Tam bir somun dedim yani somun gibi.
75 değil 70.
70 miydi? Hadi 70 TL yanlış hatırlamıyorsam.
70'ti. Hı.
Hadi biraz bu tarafa geçelim abi.
Ben tutayım mı, ister misin?
<laughs> 70. Hayır, ha böyle. 70 TL yedik. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok ucuz.
Evet. Ama benim favorim o değildi bu arada.
Abicim nohut Van'da var mı nohut dürüm?
Dürüm.
Ben hiç görmedim. Van'da nohut dürüm görmedim.
Çok ilginç.
Sen gördün mü abicim?
Ben hiç görmedim. Çok şaşırdım ben.
Nohut dürüm 45 lira.
Çok güzeldi tadı.
Doyarsın bak.
Ben çok beğendim.
45 liraya doyarsın. Şeye belki doymayabilirsin. Neydi onun ismi?
Kavurma.
Ciğer kavurma o kadar hafif ki iki tane yersin ondan. O ayrı mesele. Tadı güzeldir onun. Ama doymak için öğrenci adamlar bence 45 liraya yenir. Tavuk soteli de 70 lira. Tabii ki ocak zamları falan abiye daha gelmemiş ama dedi ki yakında 5-10 lira.
Max 10 ya da 5 lira üstüne ekler.
Olsun o da ya, esnaf adam 5-10 lira verir.
Aynen.
70 liradır. 70 lira nedir ya?
Ona rağmen çok iyi bence. Sen yorumunu bitirdiysen şimdi ben bir şey söylemek istiyorum müsait.
Harbiden çok iyi nedir? Ben abiye buradan çok teşekkür ederim ve gerçekten öğrenci arkadaşlar, zaten öğrenci arkadaşlar bizi sever. Yorumlara atın. Gidenler öncelikle bir desin ki ya ben demiştim desin.
<laughs> Kesinlikle.
Gitmeyenler de gitsin bir tatsın. Ben çünkü çok beğendim açıkçası. Yani çok da ucuz. Geçen hafta 200 lira makarna yedikten sonra 70 lira. 200 lira vermedim az önce yani. Az önce 200 lira vermedim, öyle düşün. Ama olsun. Bu da farklı tatlar. Orada deniz ürünü falan vardı. Bu abim de böyle yani.
Yani her yerde farklı ürün olması güzel.
Tabii o da güzel.
Ben farklı çeşitlerin olan yerlerde gerçekten bir şeyler denemeyi seviyorum. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi sıra yorumlarınız.
O zaman sıra sendedir.
Yorumların bittiyse şimdi ben yorum yapmak istiyorum.
Evet, ben de seni dinlemek istiyorum.
Tabii ki de.
Hadi o zaman seni dinleyelim.
Biraz da sen tut. Şimdi şöyle, ben normalde ciğer sevmeyen bir insanım. Ciğer kavurmada hatta bir dedim acaba yiyebilir miyim falan. Kokusu olduğu için beni biraz rahatsız ediyor açıkçası. Bunda yine kokusu biraz vardı ama yiyebildim. Hani beni o kadar rahatsız etmedi. Bitirdim de hatta videoda da görürsünüz zaten. Sonra nohut dürüm.
Gerçekten çok merak ettim ve hiç yoktu yani burada hiç denk gelmedim ki daha önce de hiç denk gelmedim hatta. Onu denedim ve gerçekten ben onu kavurmadan daha çok beğendim. Daha güzel bence. Gelecek olursanız tavuk soteyle karıştırıp da o da çok güzel. Sade bile çok güzel ve 45 lira gibi bir ücreti vardı. Ve bence devam ederek mi şey yapalım?
Evet.
45 lira gibi bir ücreti vardı ve bence hani 45 lira artık hiçbir şey bile gelmez. Ya bir sakız almak bile 45
Oğlum ya First'ün 10 tanesi 20 liradır biliyor musun sen?
çok pahalı olmuş yani. Sakız parasına yemek yiyebilirsiniz. Bence mutlaka gelin, abinin samimiyeti, mekan da güzeldi, ferah da hani böyle şey sıkıntısı yoktu.
Bence çok iyi.
Bence çıkın gelin, yoruma da belirten arkadaşlara teşekkür ederiz. Hem böyle bir lezzeti biz öğrendiğimiz için hem de yeni gidecekler için de, çünkü biz de hani YouTube'a çektiğimiz için insanlar bize referans alıp gidebiliyor. Hatta giderseniz abinin yanına, Sinan abi değil mi? Evet.
Hı hı.
Sinan abinin yanına giderseniz bizim kanaldan gittiğinizi söylerseniz bizim de bir selamımızı söyleyin. O şekilde videoyu kapatalım mı?
O zaman arkadaşlar fiyatları da söyledik mi? Abi yine bize çok ısrar etti vermemek için.
Evet.
Biliyorsunuz ki biz reklam çekmeyiz ve objektifiz. Reklam ne zaman çekeriz bilmiyorum ama şu an çekmediğimizi biliyorum.
Kesinlikle. Şu anda öyle bir düşüncemiz yok, evet.
Beğendik, merak için yorumlara yazdınız. Bence güzeldi. 70 lira ortalama. Ya vallahi çok iyi. Bence kesinlikle denenmeli.
Bence de iyi.
Öğrenci olsaydım denenirdim.
Bence de iyi.
Ama ben artık öğrenciyim bu arada, yüksek lisans. Aa.
Bu arada Furkan Bey yüksek lisansa başladı. Oradan da bir hayırlı olsun alırız.
Hadi bir hayırlı olsun da oradan gelsin bakalım.
Aynen, yorumlara yazabilirsiniz. Öyle o şekilde bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
O zaman okey.
Böyle gerçekten özellikle nohut dürümü mutlaka deneyin. Tavuklu tavuksuz mutlaka deneyin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapan arkadaşlar tekrardan teşekkürler. Bir daha bize çay ikram etti. Onun için de ayrı teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çekmemizi istediğiniz videolarda varsa aşağı bildirin. Bak gidiyoruz. O şekilde görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.